Havuç, diyette dost musun, düşman mı? Yok şekeri yüksekmiş, diyette yenmezmiş. Gerçekten öyle mi? Ben diyetisyen Şüheda Bengisu Rodop. Seni besinlerle barıştırmaya geldim. Havuç eminim ki tahmin ettiğinden çok daha faydalı bir sebze. İçerisinde çok yoğun betakaroten bulundurmakta. Betakaroten bir provitamindir ve A vitaminine dönüşür. Yani biz havuç için A vitamini kaynağı deposu diyebiliriz. Ve hepimizin bildiği gibi A vitamini göz sağlığı için oldukça önemli. Aynı zamanda havuç lif içeriği yüksek ve tokluk süresini de uzatmada fayda sağlayan bir diğer sebze gruplarından. Antioksidan içeriği yüksek, bağışıklığı kuvvetlendirmeye de oldukça etkili bir sebze. Yani evet, bakıldığında şekeri diğer sebzelere göre biraz daha yüksek. Bir adet bir porsiyon kadar havuç yaklaşık 25-30 kalori civarında. Ancak diyet sürecinde çiğ haliyle beraber acıktığında ara ara tüketebilirsin. Havuç pişirildiğinde glisemik indeksi artar, kan şekerini biraz dengesizleştirir. Aslında tek suçu bu. Sadece pişmiş haliyle değil, soğuk haliyle tercih edip hele ki çiğ haliyle tercih ederseniz diyet listelerinizde dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Afiyet olsun.